Hanımefendiler, beyefendiler, lezzet ve rekabetin adresi Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın merakla beklenen ikinci günü başlıyor. Bugün aslen Sivaslı yarışmacımız Burcu ile beraberiz. Burcucuğum hoş geldin.
Hoş bulduk Gürbüz.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Yine çok şıksın.
Çok teşekkür ediyorum. O senin bence güzel bakan gözlerin.
Çok naziksin. Bu arada tırnaklar kesilmemiş.
<laughs> Evet, kesmedim ama dün zaten kesmeyeceğimi söylemiştim tırnaklarımı. Sonuçta ben bunlara emek verip uzattım yani ve burada gelip benim ellerimi koparıp da yemeyecekler yani. Yemek yapacağım ve eldiven takacağım. Hijyende bir problem olmayacak o yüzden.
Bunu konuşuruz ama önce seni bir tanıyalım. Nerelisin, neler yapıyorsun anlat lütfen.
İstanbul'da Bahçelievler'den geliyorum. Aslen Sivaslıyım. Ama hani Sivas'ın öyle çok şeylerini bilmiyorum açıkçası ama tabii ki aslen Sivaslıyım. Şu an çalışmıyorum ama daha önceden kurumsal bir firmada ekip yöneticiliği yapıyordum. Kızım için buraya geldim. Kızım için katıldım. Onun şansıyla başvurdum. Onun şansıyla da bu yarışmayı alacağımı düşünüyorum.
Bekar bir annesin değil mi?
Bekar bir anneyim.
Yarışmaya katılmaya cesaret ettiğine göre yemekle aran iyi herhalde.
Yani genel olarak çok uzun yıllardır tabii ki yemek yapıyorum. Ben daha çok böyle hani geleneksel mutfak değil de kendi evimde tabii ki İtalyan mutfağı, yani kızım da bu tarz şeyleri seviyor. O yüzden bunları daha fazla evde yapıyorum ama sulu yemekti, yöresel yemekti tabii ki onları da biliyorum.
Burcucuğum dün rakiplerini gördün. Onlar hakkında ne düşünüyorsun?
Hepsi çok enteresan. Esma zaten çok gergindi. Yani biraz rahatlaması lazım. Yani biraz rahat olmak lazım. İnsan elinden geleni yapmışsın, önümüze çıkartmışsın. Güzel yaptığı şeyleri de vardı. Ama çok fazla gergindi. Tamam, mesela ana yemeğini savunamadı. Yani diğer hanımefendi, Rukiye Hanım, bana daha çok onun ana yemeğini savundu gereksiz yere.
Rukiye ile Nurettin nasıllar sence?
Ya inanılmazlar. Hele Nurettin asla söylemek bile istemiyorum. Yok 200 kişiye yemek yapmış da yok şöyle yok böyle. Göreceğiz burada önümüze yemek çıkartamadığında onun yüzüne ben de böyle bombasını patlatacağım o yüzden.
Peki sen iddialı mısın?
Gürbüzcüğüm, ben böyle sessiz sakin görünebilirim ama benim tekmem gayet de sonuca varan bir tekme olacak ve işi bir noktada bitireceğim. Bugün benden hiçbir şey beklemiyorlar bunlar yüzünden ama hepsini şaşırtacağım Gürbüz. 150 bin çok ama çok iyi bir para. Tabii ki hak edene gidecek, yani ben.
Bugün için iyi hazırlandın mı?
Bugüne çok iyi hazırlandım. Menümün çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi onlar diyecekler tabii ki aa, şu menüye bak hiç el açması yok. Takmışlar bir el açmasına. Nefret ediyorum gerçekten bundan. El açması ne ya? Yapmak zorunda mıyım el açması? Yapmıyorum, yapmayacağım da. Masada da bunu yüzüme söylediklerinde takır takır hepsinin cevabını vereceğim.
Menünü çok merak ediyorum. Hadi bana menünü say lütfen.
Hemen sayayım Gürbüz. Başlangıç olarak araka çorbasıyla başlayacağım.
Güzel bir çorbadır.
Araka çorbasının içinde neler var?
Araka çorbası bir bezelye çorbası aslında. Güzel de bir çorbadır. Sadece bezelye, patatesle, soğanla bağlanan tam sıcak içilecek bir çorba. Ara sıcağımda bir Yunan yemeği, Yunan mezesi olarak da geçer bu sofralarda. Özel soslu hellimli saganaki yapıyorum. Ana yemeğime gelince de ben böyle pilavlarla falanlarla süslemek istemediğim için ana yemeğime tatlılı et yahnisi yapıyorum. Salatam özel, yani özel değil ama pesto sosu, yani pesto sosumu kendim yapacağım. Pesto sos yatağında kinoa salatası yapıyorum.
Ve gelelim tatlıya.
Ve en güzel bombayı bırakıyorum. Kimse yapmadı. En güzelini ben yapıyorum. Dubai çikolatalı cheesecake'le günü sonlandırıyorum.
Bravo! Dubai çikolatası son dönemlerde çok popüler.
Evet, normalde zaten ilk çikolatayla başlayan bir durum bu. Çikolatasını da yapılıyor zaten aslında.
Sen cheesecake'e mi uyarladın?
Ben bunu yani yorumlayan bir şeften tabii ki aldım. Bunu yorumlayıp cheesecake'e çeviren ama günün sonunda ana maddesi Dubai çikolatası olan çok güzel bir cheesecake'le geleceğim.
Vallahi yemeklerin nasıl olacak çok merak ediyorum. Artık markete gidelim mi?
Hadi gidelim.
Gidelim mi?
Gidelim.
O zaman geri sayımı başlatıyorum.
Başlat Gürbüz.
Başlattım. Koş Burcu koş.
Menü basit. Menü çok basit. Aşırı basit. Sadece zor olan Burcu Hanım'ın tatlısı. Diğerleri hepsi basit.
Menü genel olarak gerçekten bunu içtenlikle söylüyorum. Çok basit bir menü. Hazır malzeme kullanması var. Gerek tatlıda, gerek salatada, gerek çorbada. Çünkü hep konserve, bezelye artı malzemelerin çoğu hazır. Yani bence çok basit bir menü. Bir el işi yapacağını da düşünmüyorum. Çünkü tırnakları çok uzun. <laughs> O tırnaklarla bir el işi de yapacağını hiç düşünemiyorum Burcu Hanım'ın. Bana göre çok basit bir menü. Üzülerek söylüyorum ama çok basit bir menü. Böyle olmamalıydı.
Menüsünde sadece isimleri farklı farklı koyarak insanların gözünü boyamaya çalışmış. Onun dışında ana malzemelerine baktığımız zaman, ürünleri araştırıp baktığımız zaman klasik bezelye çorbası, cheesecake'i riske girip zaten cheesecake yazmamış, Dubai cheesecake yapmış, pişmeyen bir cheesecake. Çok basit bir menü.
Menüyü hiç beğenmedim. Bu menü 150 liralık menü değil. Bu yarışmaya uygun bir menü değil. Kendini sırf göstermek için tırnakları her tarafı dövmelidir. Göstermek için rentgen bir peşinde. O yüzden gelmiş bu programa. Yemekle alakası yok. Belki bir kısmet bulmaya gelmiştir.
Ve marketteyiz.
Bugün işteki liderliğini masada da gösterecek misin?
Liderliğimi gösterebileceğimi düşünüyorum tabii ki de. Ne kadar benim yemeklerimi yapamayacağıma inansalar da ben hemen hızlıca bu arada
Ya neden senin yemek yapabileceğine inanmıyorlar anlamadım. Ya dün bir, bugün iki.
Çünkü bizim bütün genel olarak insanlarımız ne yapıyor? İşte bu kadın bakımlı, bunun tırnakları uzun, bu makyaj yapıyor, bu kokoş, bu yemek yapamaz diyor.
Tırnaklarını kesmemişsin.
Asla dün kesmeyeceğimi söylemiştim.
Yalnız dün tırnakların olay oldu.
Bu <laughs> olay oldu evet. Buraya onda benim alacağım şey yok.
O zaman şuradan devam edelim. Dün Nurettin'in tırnaklarını keseceksin diye sert çıkışına ne diyorsun?
Ya Gürbüz gerçekten Nurettin Bey ben anlayamadım. Çünkü çok ama boş konuşuyor. Sözde kebap ustası ama patlayacağına inanıyorum. Çünkü hep kebap ustaları bu şekilde.
Yarışmacımız hızla patateslere el atıyor. Heyecanlı mısın?
Bugün evet çok heyecanlıyım. Kendi günüm çünkü. Kendi günüm olduğu için de tabii ki ekstra bir heyecan yapıyorum açıkçası.
Sebzelerini tamamlayan yarışmacımız hemen diğer reyona geçiş yapıyor. Yağımızı aldık. Şimdi ne alıyoruz?
Şu mısırdan alalım.
Hadi al bakalım. Ay, yemek yaparken de bu kadar yavaş mı olacaksın acaba?
Tabii ki de hayır. Sen heyecanlandırıyorsun Gürbüz beni.
Ya ben herkesle böyle konuşuyorum. Saganaki için sos falan alacak mısın?
Saganaki için buradan bir şey almayacağım.
Saganaki'de sos olacak mı peki?
Ben özel bir sos yapacağım Gürbüz ona balla beraber. O yüzden bana bal lazım.
Gel sana yerini göstereyim.
Burcu Hanım dün çok kendini gösteremedi bence. Bugün daha dişli olacağını düşünüyorum. Çünkü dün insanlara karşı yaklaşımı falan çok naifti. Normalde öyle bir insan olduğunu zannetmiyorum. İğneleyici lafları var. Bugünkü misafirperverliğini bekliyoruz.
Sırada baharatlar var. Yeni baharı nerede kullanacaksın?
Yeni bar benim tatlılı et yahnimin içinde var.
Hadi şuradan yumurtanı al hemen. Yumurta da tamam. Artık et sipariş edebiliriz.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Yarışmayı birinci olmam ve böyle atlatmam için bana şöyle en güzelinden yağsız 1 kilo dana eti keser misiniz? Yahnilik.
Nelik olacak bu? Yahnilik olacak.
Evet.
Tamam, yahnilikse yapıyorum ben.
Hakan ustamız eti hazırlarken biz neye geçelim? Eksik neyin kaldı?
Kadayıfım var.
Kadayıflar şurada. Gel alalım hadi.
Bu menü benden en fazla, en fazla 5 puan alır.
Bu menü benden çok çok olsun, yani en fazla 6 puan alabilir. Hani O da yani çok iyi yapması lazım ki 6 puan alabilsin.
Ceviz alacak mısın?
Hayır, cevizlik bir şeyim yok benim. Bir kontrol edelim listemizi, eksiğimiz olmasın. Hakan Bey'e tavuğu söylemeyi unuttum.
Hakan Usta arkada. Ekmeğini de söyle.
Ekmek, esmer ekmek olsun. Tavuk suyu, yani tavuk stok çıkaracağım. Onun için de kemikli.
Kemikli but, tamam.
Evet.
Ceviz almıyoruz.
Hayır, tatlımda ceviz yok. Benim tatlım sadece benim gibi Antep fıstıklı.
Bu menü benden en fazla iyi yaparsa tabii, menüyü iyi bir şekilde önüme sürerse, bu konuda gerçekten vicdanlıyımdır. Hiçbir tereddütte kalmadan benden alacağı puan 6 veya 7 puan verebilirim.
Bak salamura yeşil zeytinler hemen şurada. En çok kimden korkuyorsun?
En çok kimden mi korkuyorum? Birinci gün yarışanın yani yemekleri çok kötü değildi açıkçası, dürüst olmak gerekirse. Ama tatlısını hiç beğenmedim mesela.
Esma bugün sana nasıl gelir dersin?
Esma bence bomba bomba gibi gelecek.
Bu arada Hakan Usta senden önce kasaya eti ve ekmeği bırakmış.
Ya Hakan Bey ne kadar güzel.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar?
3124.
Orada 5000 lira var. Üstünü ben alırım.
Tamam, ben poşetleri alıp çıkıyorum.
Hadi çıkalım.